Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz canlarım, can dostlarım. Hayırlı akşamlarımız olsun arkadaşlar. İftara çok az bir süre kaldı. Evet arkadaşlar, bugün mutfağımı bir temizliyorum şöyle baştan aşağı. Şimdiki hali bu arkadaşlar. Yemeklerimi de göstereyim. Çorbamız var, dünden kalan şehriye tavuklu çorbamız var arkadaşlar. Pilavımız var. Evet canlarım. Pirzola şeyimiz var. Etimiz var. Evet canlarım. Burada da sütüm var arkadaşlar, ısıttım. Soğusun diye ağzını kapatayım, yine de toz girmesin. Arkadaşlar şimdi ocağın etrafını, kenarını tüm temizleyeceğim arkadaşlar. Bunları öbür tarafa alacağım. Evet canlarım. Bütün bunlar temizlenecek. En kötü buzdolabını sildim arkadaşlar. Evet canlarım. Kuzum, ciğerim benim, bal küpüm benim, çiçeğim benim. Bunu kızım aldıydı İstanbul'dan. Bunu da aldıydı. Yuşa Türbesi Hazretleri. Ciğerim benim, çiçeğim benim. Evet. Bunu da Mehmet'im. Evet canlarım. Buzdolabının içini tamamen bir sildim, temizledim arkadaşlar. Hepsini, bir kutular kaldı aşağıdaki kutular. Onları da temizledim arkadaşlar. Evet canlarım. Yoğurtlarımı, her şeyimi sildim tamamen. Evet canlarım. Bakın arkadaşlar, burada da tereyağım var, karıştırdım. Evet canlarım. Buzdolabının altındaki kutuları da yıkayacağım arkadaşlar. Evet canlarım. Evet. Her şeyini sildim artık arkadaşlar. Gücüm yettiği kadar ama beş on defa da oturdum canlarım benim. Sütümüz var. Olmazsa olmaz ilacımız var. Arkadaşlar temizliği çok severim ama gücüm yetmez. Tek elim biraz ameliyat tarafım olunca şişiyor, hemen acıyor. Tek elle yapıyoruz, onu da yapıyoruz, bunu da Allah. Allah bundan geri koymasın canlarım, can dostlarım. Evet. Allah razı olsun evlatlarımdan. Bir tane istesem ikisini alıyorlar. Evde karışanım yok, her şeyim yok. Allah'ım, Allah'ım. Az aşım kaygısız başım, kaygısız başım. Az aşım yağlı kaşığım artık arkadaşlar. Evet şu an E beş karayol trafik karışık. Arkadaşlar bunların dolabın üstünden indirdim. Bunlar hep silinecek. Bu şaniyelerim. Evet canlarım, bu buzdolabı kutuları yıkanacak. Bakın arkadaşlar. Şimdiki hali bu, son halini de göstereceğim size. Evet canlarım.